Abi nasıl oldu da kaçtı ya? Gel. Gel Azim. Bak çağırıyor bir de ya. Sinirlendi, sinirlendi.
Kesilmek üzereyken mi kaçtı?
Tabii kesilmek üzereyken.
Ne kadar mesafe var oradan buraya? Ne kadar vardır Cengiz?
200 metre vardır. Bir 200 metre falan vardır yani hemen.
Hayvan sahibi.
Kullandığımız ilaçların sadece anestezi riski olduğu için hemen kesime hazır bir halde bulundurulması gerekiyor ki hemen kesim olsun. Çünkü solunum yollarını deprese ederek etki ediyor ilacımız. Ondan dolayı hemen kesime hazır bir halde.
Ben değilim. Kaçıran çocuk orada yiyor, arabada. Mal sahibi.
Abi nasıl kaçtı ya?
He?
Nasıl kaçtı?
Böyle yürürlüğe kaçtı. Ya kaçtı. Kaçtı işte ya. Yok yok. Ahırdan kaçtı. Kesimhaneye getirirken.
Gidiyor. Abi bir saniye.
Tamam yaklaştı bırak. Orada dur. Ha şimdi. Şimdi. Tam. Ulan hamile mi bekliyor, kimi bekliyor?
Hayvan gidiyor vallahi. Baba.
Hadi bir tane çak. Herhalde iğneyi dolduruyor mu? Burada. Tam zamanı işte. Evet.
Pek düşüyor gibi ama yok.
Hı? Sen de diyor baksana.
Şimdi gazetecileri çağırıyor.
Kameramanları.
Yeter böyle.
Hadi kasap nerede? Burada. Dakikaya bak, dakikaya.
Abi koşunca daha çok.
Düşüyor, düşüyor. Düşüyor.
Düşüyor.